Merhaba, bu videoda Binance'den Binance T R'ye para transferi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Öncelikle Binance uygulamamızı açıyoruz ve sağ alt taraftan cüzdan seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfanın üst tarafından Spot seçeneğine tıklıyoruz. Bu sayfada transfer butonuna basıyoruz. Açılan transfer sayfasında To olarak geçen alıcı adresine tıklıyoruz. Yani Funding butonunun üstüne tıklıyoruz. Açılan sayfada Binance T R seçeneğini seçiyoruz. Sonrasında transfer sayfasında B T C yazan yere tıklayıp göndermek istediğimiz coin'i seçiyoruz. Alt bölümden göndermek istediğimiz miktarı seçtikten sonra transfer butonuna tıklıyoruz. Sonraki sayfada telefon numaramıza ve mail adresimize gelen kodları giriyoruz ve transferi gerçekleştiriyoruz. İşlem bu kadar basit.